Erdoğanlı başbakanlık yıllarında da, öncesinde de Cumhurbaşkanlığı seçimleri demek kriz demekti Türkiye için, hatta darbe demekti. Ama Erdoğan ve arkadaşları özellikle kendi yaşadıkları krizlerden, darbe girişimlerinden ders çıkarmışlardı. İşte tam da bu sebeple Reisi Cumhur'u halkın seçmesine karar verilmişti. Türkiye 10 Ağustos 2014'te yeni bir döneme girdi ve yeni Türkiye'nin reisi cumhuru mesaisinin hemen başında ülkeyi bir adım ileriye taşıyacak başkanlık sistemini bir kez daha telaffuz etti. Başkanlık sistemine hükümetler işlerini yaparken askerin gölgesi üzerlerine çökmesin diye, birileri Türkiye'ye ayak bağı olmasın diye geçmeliyiz dedi. Bakın o ayak bağı ne demek?
Enerji Bakanlığı'na bir müsteşar atayacaksınız. Milyarlarca dolarlık yatırımları teslim edeceksiniz ona. Milyarlarca dolarlık çok büyük küresel yatırımları teslim edeceksiniz. Ama sistem öyle kurulmuş ki müsteşarın işte belli şartlara haiz olması gerekiyor. İşte şu kadar yıl devlette çalışmış olması gerekiyor. Maaşının başbakanlık müsteşarının üstüne de olmaması gerekiyor vesaire. Böyle birçok kural var. Ya normalde dünyanın en iyi CEO'larının, en iyi şirket yöneticilerinin buralarda görev alması gerekiyor ki bu kadar büyük, bu kadar önemli işler bunlar. Ama siz istediğiniz kişiyi getirip buraya atayamıyorsunuz. Veya atadığınız kişiyi, mevcut müsteşarı diyelim ki, o büyük yatırımları yönetecek derecede donanımlı, birikimli hale getiremiyorsunuz, motive edemiyorsunuz. Ya başkanlık sistemi mesela buna bir çözüm üretecek diye düşünüyorum.
Sözün özeti, başkanlık sadece siyasetin değil, üretimin de, ekonominin de önünü açacak. Başkan çalışacak, kadroları çalışacak, Türkiye büyüyecek.
Başkan kendi hükümetini kuracak dışarıdan. Bir meclis var orada. Bir de burada hükümet var. Her ikisi de direkt halktan çıkacak. Şimdi hükümet parlamento içinden çıkıyor. Böylece de parlamento kendi hükümeti sürekli koruyor, koruyor. Ne derse onu yapıyor. Halbuki öbür tarafta denetleyecek. Geri gelip hesaba çekecek. Efendim bir güçler ayrımı modeline geçilecek. Hükümet burada kendi işini yaparken yasama da burada kendi işini yapacak. Böyle kendi içinden çıkıp oğlan bizim kız bizim yok.
Profesör Burhan Kuzu'nun altını çizdiği prensipler, yeni Türkiye'nin her geçen gün daha da yaklaştığı yeni siyasi sistemin özeti. Bundan böyle yasamanın, yürütmenin ve yargının birbirinden kesin çizgilerle ayrılacağı bir sistem, başkanlık. Başkanlık sistemi güçler ayrılığı ilkesi temeline oturuyor. Krizleri yok etmeyi öngörüyor. Ama muhalefet bunu istemiyor.
Cumhuriyet Halk Partisi olduğu sürece başkanlık sistemi gelmez. Bunu herkes unutsun bir sefer.
Türkiye'nin bugünkü siyasi, sosyal ortamı içerisinde başkanlık sisteminin uygun bulmadığımızı, parlamenter sistemle Türkiye hedefe doğru yürümelidir düşüncesini hala paylaşıyoruz.
Öncelikle AKP'nin başkanlık sistemi meselesinden vazgeçmesi gerekir.
Muhalefetin her bir liderinin kendince bir gerekçesi var. Ama bir de ortak cümle var. Aslında muhalefet başkanlık sisteminden çok Erdoğan'ı istemiyor. Daha net bir tanımla muhalefet milli iradeden çekiniyor. Eski zihniyet, yani vesayet, koltuğunu kaybetmekten korkuyor.
Başkanlık sisteminin çok ciddi tartışılması lazım. Bir kere başkanlık sisteminin tek adam diktatoryasını getireceği iddiası tamamen yalandır. Tam tersi bir durum var başkanlık sisteminde. Diğer iddialar, muhalefetin işte padişahlık getireceği, sultanlık getireceği gibi iddiaları tamamen gerçek dışıdır. Ve ya art niyetten kaynaklanan iddialardır ya da başkanlık sisteminin bilinmiyor olmasından kaynaklanan iddialardır.
Şimdi padişah olmak falan mümkün değil. Yani babasının adı ne Abdülhamit ne de Mecit. Böyle bir olay yok. Padişahlık falan bitti. Ama şunu kabul edelim. Bu bir devamlılık. Yani burada hem Kanuni var, hem Fatih var, hem Abdülhamit var, hem Atatürk var, hem Bayar var, hem İnönü var, hem Tayyip Erdoğan var. Bu bir tarihi devamlılık. Burada merkez güçlü olduğu zaman problem azalıyor.
Ama bunun da tek başına merkezdeki kişiyi çok güçlendirmek olması gerekmiyor. Burada biraz adem merkeziyet de gerekiyor. Yani Diyarbakır'ın bilmem belediye binasının onayın Ankara'dan çıkması gerekmiyor. İstanbul'un da özellik ihtiyacı var. Bunu bağdaştıracak bir sistem.
Türkiye'de sistem tartışması başlayınca bu rejim tartışması gibi takdim edilmeye çalışılıyor. Bir algı operasyonu yapılıyor. Özellikle muhalefet partileri burada bir algı operasyonu yapıyorlar. Halbuki sistem değişikliği bir rejim değişikliği anlamına gelmez. Daha iyisi, ülkenin ihtiyacı olan gelişen şartlara göre daha iyisini getirmek bütün siyasi partilerin emelidir, amacıdır.
Bu mutlaka ki gelecek yani. Çünkü tıkanmış vaziyette bürokrasi mesela nasıl vesayet rejimleri Türkiye'nin önünü tıkamışsa yıllarca, şimdi de bürokratik oligarşi denen hadise tıkamaya devam ediyor.
Başkanlık sistemi işin adının konulduğu bir sistemdir. Dolambaçlı yollara gitmiyor. Bir başkan seçiliyor, başa geçiyor. Devletin bütün politikasını, savaş, barış, her şeyi o tayin ediyor. Zaten pratikte parlamenter sistemde de böyle. Tayyip Bey başbakanken nasıldı durum? Her şey Tayyip Bey'den soruluyordu. Zaten fiili bir başkanlık sistemi vardı. Turgut Özal zamanında da böyleydi. Demirel zamanında da böyleydi. Ecevit zamanında da böyleydi. Atatürk ve İnönü zamanında da böyleydi. O zaman bunun adının konulması yerinde olur.
Farz edelim ki farklı bir siyasi iktidar geldi. Cumhurbaşkanı da farklı bir yapıda. O zaman Cumhurbaşkanı ile parlamentonun, Cumhurbaşkanı ile hükümetin çatışması kaçınılmaz hale gelir. Dolayısıyla sistemi daha da dinamik hale getirmek ve bu yapıyı kalıcı hale getirmek için Türkiye başkanlık sistemini tartışmalı ve bu konuda bir karara varmak durumunda.
Başkanlık sistemine sadece Recep Tayyip Erdoğan'a karşı durmak adına hayır diyen cephenin, yani eski zihniyetin Türkiye'de yönettiği bir algı daha var.
2015 7 Haziran seçimlerine giderken AK Parti bu meseleyi iyi anlatabilirse, başkanlık sisteminde nelerin değişeceğini veya işte federasyon var mıdır yok mudur, dar bölgeli seçim sistemi var mıdır yok mudur, kuvvetler ayrılığı nasıl gerçekleşecektir, bunu halka iyi anlatabilirse toplumun ikna olabileceğini düşünüyorum.
Korkularla, vehimlerle gelecek inşa edilmez. Yani varsayıyoruz, şöyle olacak, böyle olacak, o zaman yapmayalım. Bunlar aslında bir tuzaktır.
Türkiye özgüveni yüksek, Türk siyaseti özgüveni yüksek bir konumdadır. Onun için başkanlık sistemi bölücü değil, birleştiricidir. Bunu bir kere söylemek lazım. Daha kuşatıcıdır, daha kavrayıcıdır.
Tam bu noktada akıllara bir soru daha geliyor. Acaba o paranoya ne kadar doğruyu yansıtıyor?
Recep Tayyip Erdoğan'ı, Ahmet Davutoğlu'nu ya da bir başkasını Türkiye'yi bölmekle, Türkiye'yi parçalamakla itham etmek kimin haddidir? Yani bunu neye dayanarak söyleyebiliyorlar? Milliyetçilik konusunda daha mı iyiler? Cumhuriyetçilik konusunda daha mı iyiler? Demokrasi konusunda daha mı iyiler? Yani hangi yetkiyle, kendilerine verilen hangi sıfatla bunu söylüyorlar? Bunu sürekli söylediler. Yıllardır söylüyorlar bu tür şeyleri, bu tür iddiaları, iftiraları yıllardır atıyorlar. Bunların hiçbir tabanı yok, hiçbir gerekçesi yok. Cumhuriyet ki Sayın Cumhurbaşkanı defalarca söylemiştir, 78 milyonun sahibi olduğu bir sistemdir. 78 milyona eşit mesafededir ve 78 milyonun da koruyacağı bir sistemdir.
Türkiye'de biz aslında Cumhuriyet'in ilanından bu yana Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde veya işte bugün veya 2014'te yapılan halkın seçtiği Cumhurbaşkanlığı seçiminde biz halk Cumhurbaşkanı seçmesin veya meclis bunu seçmesinden daha çok bu seçilmesine itiraz ediyoruz.
Türkiye'nin de kendine özgü bir yapı oluşturması lazım. Burada Tayyip Erdoğan, yani hiçbir şehrin parkında komite heykelleri yoktur. Hep tek adamların vardır. Şu anda Tayyip Erdoğan, böyle bir gerçek. Dün Turgut Özal'dı, evvelsi gün Adnan Menderes, daha önce Bayar'dı, işte İnönü'ydü. Şimdi Tayyip Erdoğan var. Bu böyle bir model öneriyor. Diyor ki ben icraat yapacağım, bu icraatı hızlı yapayım diyor. Bu hızlı yapmanın yolu da şu anda anayasada halkın seçtiği Cumhurbaşkanı'nın karşısında fazla direniş olmaması, kontrol olması, denetim olması ama engelleme olmaması.
Peki başkanlık sistemi ithal mi edilecek yoksa bugüne dek Erdoğan'ın siyaset sahnesinde hiç vazgeçmediği millilik ilkesi mi yine geçerli olacak?
Bir kere bu kompleksi bırakmak lazım. Dışarıdaki modele de benzeyebilir. Ticaret kanunu Almanya'dan almışız. Ceza kanunu İtalya'dan almışız. Anayasal yapıyı bilmem Avrupa Birliği'nden artık üst şey olarak, içtihat olarak Avrupa Birliği normlarını, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi müfredatını kabul etmişiz. Yani her şeyi dışarıdan alıyoruz. Niye başkanlık sistemi de almıyor? Başkanlık sistemi yani sadece Amerika'da ya da yarı başkanlık sadece Fransa'da yok ki. Aynı şeye baktığınız zaman Brezilya'da da başkanlık sistemi var. Meksika'da da başkanlık. Geçenlerde Meksika başkanı buradaydı.
Yani bunu kendi ülkenize özgü bir uyarlamaya soktuğunuz zaman işliyor.
Gazi Mustafa Kemal Paşa'ya belki bir gönderme yaparak Atatürk'e efendiler biz bize benzeriz lafını hatırlamakta yarar var. Biliyorsunuz bu laf hangi modeli alalım Türkiye'ye uygulayalım tartışmaları sırasında söylenmiş bir laftı. Yani Sovyetler Birliği modeli mi yoksa işte Avrupa, Amerika, Anglo-Sakson modelleri mi tartışmasını entelektüeller yaparken edilmiş bir laftır. Ve bizim bize benzediğimize tekabül eden bir başkanlık sistemi ve bunun demokratik bir şekilde çalışmasını sağlayacak yöntemlerin nasıl uygulanacağının çok net bir modelle ve çok net bir iletişim yaklaşımıyla anlatılması lazım.
Her ülkenin siyasi geçmişlerine, yönetim geleneklerine bağlı olarak sistemler farklılık gösterebilir. Türkiye bu konuyu kendi içinde tartışacak, konuşacak ve sonunda ülkemiz için en uygun, en kapsayıcı bir model hayata geçirilecek.
Erdoğan, başkanlık sisteminden siyasi kariyeri boyunca defalarca söz etti, yılmadan anlattı. Hatta defalarca ben faniyim, devlet millet kalıcı dedi. Bu devletin, bu milletin başkanlık sistemine ihtiyacı olduğunu da açıkladı.
Eğer bizde başkanlık sistemi olsaydı biz geldiğimiz noktanın çok daha ilerisinde olurduk. Birçok kez bizim önümüz tıkanmıştır. Ve bunları aşana kadar çok mücadeleler verdik.
Başbakanken de, Cumhurbaşkanı iken de kurdu bu cümleleri Erdoğan. Ne var ki, ne zaman söylese, bu ülkeye, yeni Türkiye'ye yeni bir sistem, başkanlık lazım diye, işte o an büyük tartışmalar patlak verdi. Ama halk gördü bütün olan biteni, seçti onu Cumhurbaşkanlığına. Erdoğan'ı köşesine çekilen, dinlenmeyi seçen bir lider olmadığı için seçti halk. Durmak yok, yola devam diyen bir lider olduğu için seçti. Türkiye durmuyor şimdi. Yola devam ediyor. Ve Cumhurbaşkanı artık başkanlık yolunda ilerliyor.